Kare Yayınları 1. dönem 1. yazılı 11. senaryodayız ve matematik sorularını çözüyoruz. Hadi başlayalım. Aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Bir bakalım, X, Y, Z pozitif tam sayılar olmak üzere 350'nin asal çarpanlarına ayrılmış halini istiyor. 6. sınıftan beri bildiğiniz bir kavram bu arkadaşlar. Hiç zorlamayacak bu soru bizi. 350'yi asal çarpanlarına ayıracağız. Öncelikle 2 ile başlayacağım tabii ki. 1, 7, 5, 175 olacak. Bu sayı acaba 3'e bölünür mü diye kontrol edeceğim. 12, 13 bölünmedi. 5'e bir bölelim bakalım. 5'e böldük. 3, 5, 35. Bir daha 5'e böldük. 7, 7'ye böldük. 1. Baktık şimdi 350 sayısını nasıl yazıyorum? 2 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 2 çarpı 7 üzeri 1 olarak yazıyorum. X, Y, Z değerleri X eşittir 1, Y eşittir 2, Z eşittir 1'dir diyoruz. Çok da kolay bir soru oldu. Şimdi bakalım bir de buraya B seçeneğine, bu B sorusuna. X, Y, Z pozitif tam sayılar olmak üzere bir çarpan ağacı verilmiş. 3 kere 5 15. O zaman 15 çarpı 2 Z 30. Bu da 6. sınıf sorusu aslında. Şimdi burada bir şey var. Önce x'i bulalım. 2 ile bir şeyi çarpıp 120 bulduğuma göre <coughs> burası 60. O zaman 30'u bir şeyle çarpıp 60 bulduğuma göre y eşittir 2'dir diyoruz. Bu değerlerin üçünü de bulduk. Kaptık puanları. Hadi geçelim ikinci soruya. İkinci soruda yine A, B şeklinde ikiye ayrılmış. Aşağıdaki soruları gerekli işlemleri göstererek cevaplayınız. Kafadan cevabı yazıp geçmeyiniz diyor yani. Vapurlardan biri 45 dakikada bir, diğeri 30 dakikada bir hareket etmektedir. Birinci vapur ve ikisi birlikte 12.00'da hareket ettikten sonra tekrar birlikte hareket edecekleri saati bulunuz. Öncelikle bunlar 45 dakikada bir biri, biri 30 dakikada bir, bir yerde katlarını bulmak gerekiyor. O yüzden ekok değeri hesaplanacak. 45, 30, hemen ne yapalım? 2'ye bölelim öncelikle. 45'e 30 olsun. Ondan pardon. Önce 2'ye bölelim. 45'e bölemedik. 45 kaldı. 30'u 2'ye böldük. 15 oldu. Şimdi 3'e bölebilirim ben bunları. 3'e böldüm. 1, 15. 3'e böldüm. 5. Bir daha 3'e bölerim. 5, 5. 5'e bölerim. 1, 1. Peki. Şimdi o zaman ekok değeri neymiş? 5 kere 2 10, 3 kere 2 9, 3 kere 3 9, 9 çarpı 10'dan da 90 dakikada bir bunlar hareket ediyorlar demekmiş. Birincisi 12.00'da hareket ettilerse aynı anda, ikinci aynı anda hareket etmelerini sağlayacak zaman 90 dakika ne demek? 1,5 saat sonra demek. 1,5 saat sonra yani 13.30'da bunlar tekrar beraber hareket edecekler anlamına geliyor bu.
Peki devam edelim. Aşağıda bir soru var. Bu soru çok güzel bir soru. Kırmızı renkli 105 santim ve mavi renkli 154 santim uzunluğundaki iki ip eşit sayıda parçaya ayrılacaktır. Şimdi biz çok alışığız ki eşit boyutta parçalara ayrılalım diye. Burada eşit sayıda parçaya ayırmaktan bahsediyor. Bu ne demek? İkisini de bölen ortak bir sayı bulacağız burada. Bunun EBOB veya EKOK olduğundan EBOB olmasından bağımsız olarak söylüyorum. İkisini de bölen bir değer bulmamız lazım. Ve daha sonra bu ayırdığımız parçaları birleştirip bu iki parçanın uzunluğunun ne kadar olabileceğini tahmin etmemiz lazım. Şimdi 105'i ve 154'ün EBOB'unu bulmaya niyet edelim. 105, 154. Siz bunu çabalarken ya bu iki sayıyı ne böler ne böler diye çabalarken 7 böler. Ben bunu size hemen söyleyelim. 7 kere 1 7, oradan 3 kaldı, 35, 15 kaldı. Şuraya bakalım. 7 kere 2 14, 1, 14 daha 22 kaldı. Evet, yani burada bitti hikaye. İkisini de bölen ifade 7. Demek ki ben bunu 105'i 7 parçaya ayırabilirim. Ve bir parçamın uzunluğu 15 santim olur. 154 santimlik mavileri de 7 parçaya ayırabilirim. Ve bu parçalardan bir tanesi 22 santim olur. Burası 22, burası 15. Toplarım 7 ve 37 santim olur. Hesap o zaman hemen söyleyelim cevabımızı 37 santim diye yazalım. Ama şu santimi yazmazsam sorunun çözümünde puan kırılacağını unutmayalım, mutlaka verelim. Çok güzel bir, orijinal bir soru olduğunu söylemem lazım tekrar. Böyle sorular pek sorulmuyor o yüzden. Soru hem 105'in hem de 154'ün ortak bölen bir sayı bulmakla ilgili. Hatta EBOB'la ilgili aslında. Ve eğer ki gözden kaçırırsanız 105 ve 154'ün parçalarını 7'şer santim yaparsınız. Böylece 7 7 14 santim bulursanız bu soruyu kaçırırsınız, üzülürüz. Peki devam edelim bir sonraki sorumuza. Aralarında asallık sorusu geldi. A eksi 1 bölü 2B artı 1 sayısı 39 bölü 51'miş. Bunlar ama aralarında asalsa şu 39 bölü 51'in sadeleştirilmesi lazım. Bunlar 3'e bölünür. 13 bölü 3'e böldük 1, 21, 7, 17. Değil mi? Tekrar et bakayım. 7 kere 3 21, 3, 4, 5. Evet. 13 bölü 17 oldu. Şimdi a eksi 1 ifadesi 13'ün bir katı. Hatta direkt 13 yani 13'ün katı değil.
A eksi 1 ifadesi 13'e eşitmiş. O zaman A eşittir 14'tür. B nasıl? 2B artı 1 ifadesi de 17'ye eşitmiş. O zaman 2B eşittir 16, B eşittir 8 olarak bulunur. Şimdi demek ki A 14, B 8 olarak bulundu. A bölü B değeri isteniyor. A bölü B eşittir 14 bölü 8. Ben bunu böyle bırakamam ama değil mi? Sadeleştirmek zorundayım. Sadeleştireyim. 7 bölü 4. Evet, burada bırakabilirim. Cevap 7 bölü 4 oldu. Kaptım 12 puanımı. Devam edelim. Bir şey daha var burada. A bir rakam ise 3A iki basamaklı sayısı bir sayı var. İki basamaklı bir sayısı var. Buna göre EBOB 12 3A sayısı 1'dir. Eğer ki EBOB 12 3A sayısı 1 ise bu ifade, yani 12 ile 3A sayısı iki basamaklı sayısı aralarında asal demektir. 12 ile 3A sayısı aralarında asalsa bir kere A 0 olamaz, 2 olamaz, 4 olamaz, 6 olamaz, 8 olamaz. Çift sayılar aralarında asal olamaz çünkü bir diğeri çift değil mi? Ne kaldı elimde? 1 kaldı. 31 olur, 33 olur, 35 olur. Başka 37 olur mu? 37 olur. Başka ne var? 39 olur mu? Olmaz. 39 3'e bölünür. 12 3'e bölünür. Olmaz. O zaman 1, 2, 3, 4 tane değer var. Bu 4 değeri yazarım. Alırım puanlarımı. Aa, bir dakika. 33 de olmaz. Değil mi? Şimdi bakıyorum 12, 3A aralarında asal sayılar değil mi? Bir defa ben 0, 2, 4, 6, 8 bunları yazamam. Çünkü çift sayılar aralarında asal olmayacaktır 12 olduğu için. Çünkü bak 12 2'ye bölünür. 2'ye bölünen sayıları yazmıyorum. 3'e de bölünür. 3'e bölünen sayıları da yazmayacağım. Yani mesela burası o zaman 0 olamayacak, 3 olamayacak, 6 olamayacak, 9 olamayacak. Bak hatta 0 olamayacak, 2 olamayacak, 3 olamayacak, 6 olamayacak, 9 olamayacak. Sadece ne olabilecek? 1 olabilecek, 3 olmadı, 5 olabildi, 7 olabildi. Bunun dışındakilerin hepsinde bak kontrol ettiğiniz zaman göreceksiniz. Bunlar aralarında asal olmuyor. Dolayısıyla A'nın alabileceği 3 değer var. 1, 5, 7. Bunları yazarım, alırım 12 puanımı. Hadi geldik 4. soruya.
14 puanlık çok da kolay bir soru. Bu ondalık ifade, onun kuvvetleri şeklinde ifade edilmesi ve çözümlenmesi bir sayının çok kolay sorulardır. Bak 8 çarpı 10 üzeri 0. 10 üzeri 0 1 olduğu için bu 8 ile başlıyor. Virgülünü koyuyorum. Virgülden sonra ilk basamak 10 üzeri eksi 1 2. Virgülden sonra ikinci basamak 10 üzeri eksi 3. 8,23. Kırmızılar 8,23 ne? Milimetre uzunluğunda kalemlermiş. Yeşile bakalım. 6 çarpı 0 bir kere 6 ile başladık. 10 üzeri eksi 1 yok. 10'a 0 koyalım. 10 üzeri eksi 2 3. 6,03 milimetreymiş yeşiller. Sarılara bakalım. 7 çarpı 0 ile başlıyor. 7 virgül 4 çarpı 10 üzeri eksi 1 4. 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 yok. 10'a 0 koyacağım. 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 için de 5 koyacağım. 7,405 milimetre olacak. Şimdi ben bunların hepsinin toplamam isteniyor galiba ve milimetre cinsinden bilimsel gösterimini yazmam isteniyor. O zaman öncelikle şunları bir toplayalım. Ama şimdi ne var? Kırmızıdan 2 tane var öncelikle. 8,23, 8,23. Bir tane yeşil var. 6,03. Bir de 3 tane sarı var. 3 tane sarıyı burada toplamak istiyorum. 4,05, 7,405, 7,405. Bunların hepsini toplayacağım. Ayrı ayrı. Sonra bunları da toplayacağım ki istediğim x uzunluğuna ulaşabileyim. Bunlar 3, 3, 3 değil mi? 3, 6, 9. Burası 2. Burası ise 8, 2, 2, 4. 49 virgülümü koydum. Herhangi bir elde melde bir şey yok. 16, 22. 22 virgül 49. Şimdi buraya bakalım. 5, 10, 15 elde var 1. Zaten bunun 15'i buraya geldi. 4 kere 3, 12 elde var 1. 215 oldu. 7 kere 3, 21. Bir de elde vardı sanırım. 22 virgül 215. Şimdi bu ikisini toplayalım. 22,215 ile 22,49'u toplayalım. 5 indi. 9 bir daha 10. 10'u 0 elde var 1. 6 bir de elde 7. Burası da 44 yapıyor. Elde olmadığı için 44,705 ne olarak bulduk? Milimetre olarak bulduk. Fakat bize ne lazım? Bunun bilimsel gösterimi lazım değil mi? O zaman biz bunu ne yapacağız? 1 ile 10 arasında yazacağız. Yani bu virgül burada olmayacak. Yazalım. 4,4705 çarpı 10 üzeri 1 milimetre. Birimsiz sorulardan, cevaplardan puan kırılır. Unutmayın, mutlaka biriminizi yazın arkadaşlar. Peki, devam edelim o zaman bir sonraki soruya.
Aşağıda 3 tane cisim verilmiştir. Bu cisimlerin kütleleri 8 üzeri 15, 27 üzeri 5 ve 64 üzeri 5 gramdır. En hafif ve en ağır olan cisimler ayrı tartıların üzerine yerleştiriliyor. Bu tartıların üzerinde yazan değerlerin çarpımını gram cinsinden üslü olarak ifade ediniz demiş. Şimdi bu üstler hep aynı olduğuna göre en hafifi 8 üzeri 5, en ağırı ise 64 üzeri 5 olarak yazacağız bir kere. Şimdi o zaman ne lazım bana? 8 üzeri 5 çarpı 64 üzeri 5'in tek bir değer gibi yazmam lazım. 64 8'in karesiydi. Öyle yazalım. 8 üzeri 5 çarpı 8'in karesinin 5. kuvveti. O da eşittir 8 üzeri 5 çarpı 8'in karesi üstler çarpacak üstün üssü olduğu için 10. kuvveti. Tabanlar 8 olduğu için üstleri topluyorum. 8 üzeri 15 olarak buraya yazıyorum. Şimdi ben böyle bırakmazdım. Şöyle bir cevap arardım aslında. 8'i de 2 üzeri 3'ün 15. kuvveti yazardım ki asal sayıların kuvveti yazmak her zaman en sevdiğim. O yüzden de o da eşittir 2 üzeri 45 olarak cevabı bulmuş olurdum. Böylece sanırım evet 11. senaryoyu da bitirmiş olduk. Bir sonraki senaryoda görüşmek üzere.